Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda hayvanlarımıza iç parazit ilacı vereceğiz. Genel olarak iki ayda bir tekrarlıyorum. Daha önce Citrax, Andazol, Nilverm, Mintiverm ve benzeri ilaçlar kullanmıştık. Bu sefer değişik bir ilaç kullanacağız. Bu ilacımız Vermix T R Kanatlı Marketi Yasin Yücedağ'ın göndermiş olduğu bir ilaç. Bu videomuzda o ilacımızı deneyeceğiz. Çünkü daha sürekli Nilverm vermiyorum. Arada böyle ilaçları değiştiriyorum. Bu ilacımızı ilk defa deneyeceğiz. Ee, hayvanlarımızda, yukarıdaki hayvanlarımızda videonun sonunda ekleyeceğim gibi e, dışkıda e, sindirilmemiş yem vardı. Takip ettiğimiz zaman da hayvanımız ıkınıyor ıkınıyor. Yani bayağı bir zorlanıyor. Çıkardığı ufak bir parça e, dışkı çıkarıyordu. Sonra ilerleyen zamanda da zaten e, ıkındığı zaman kıç bölümünden solucanın çıkıp e, geri içeriye doğru girdiğini gördüm. Ve ilacı tekrarlama e, gereği hissettim. Bu ilacımız üzerinde bulunan e, talimata göre bir litre suya iki milim konulur. Bir ayda bir verilir diye e, söylenmiş. Ben e, hayvanlarıma beş litre suya on milim koydum. Siz de hayvan sayınıza göre bu oranı değiştirebilirsiniz. Yaz sıcaklarında benim hayvan sayım az olduğu için hayvanlarımın ortalama ne kadar su bitirebileceğini bildiğim için şu an hayvanlarımı sırayla açıyorum. Şu an görüyorsunuz zaten hep büyükler küçüklere vuruyor. Ana kümesteki büyük köy tavuklarıyla karşı kart tavukları en son salacağım. Bu yavrularımız önce içsin. Yoksa onları vuruyorlar. Şöyle de bu dördümüzü de salalım. Bunlar da damdaydı. Bunları indirdim. Bunların bulunduğu bölgedeki yem de vardı. Şu hayvanımızdaydı. Solucanı gördüm. Vereceğim. Arkasından bir iki gün vitamin ve kefir vereceğim. İç parazit ilacının arkasından kefir vermenizi tavsiye ederim. Özellikle vitamin D, e, A vitamini vesaire. Çünkü solucanların koptuğu yerdeki onların izleri orada kanama yapacak. Hayvanlarda ister istemez bağırsaklarında kanama olacak. Vitaminle güçlerini toplamaları ve kanın pıhtılaşmasını sağlamak, yarayı çabuk iyileştirmesini sağlamak. Sonuçta oradan onların koptuğu yerde illaki bir tahribat bırakacaklar.
Daha önce Andazol, Citrax kullanıyorduk. Citrax eczaneden kaldırılmış. Uzun zamandır gelmiyor. Sırayla böyle yavaş yavaş salacağım hayvanlarımızı, içecekler. Sonrasında iki üç gün kefir, vitamin takviyelerinde bulunacağım. Zaten ilacı vermeden önce iki gün vitamin verdim zaten. iki gün vitaminin arkasına ilacı vereceğiz. Böldüm böyle. beş litre suya on milim koydum. bir litre suya bir, iki milim olarak tarif edilmiş. Siz de hayvan sayınıza göre uygulayabilirsiniz. Bunlar da daha önce hasta olup hastalıktan kurtulanlarımız. Geceden susuz bıraktım. Daha iyi içebilmeleri için. iki üç saat durduktan sonra hemen bunu kaldırırım. Malum Antalya'nın sıcağında. Öğlen sonra zaten sıpsıcak kaynıyor. Hem sularını tazeleyip soğuk su veririm. Hem de vitaminli suya geçerim. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayınız. İlerleyen zamanda farklı ilaçları deneyeceğiz. Sizlerle birlikte olacağız. Hint'in de beslemesinin en şey tarafı bu taraf işte böyle. Arada ufak atışmalar oluyor. Kanalımızı beğenip abone olup videolarımızı beğenip bizi takip etmeyi unutmayınız. İlerleyen günlerde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.